Herkese merhaba, ben Naci Kahraman. Bugün karşımda Erdinç Yasin Dinç var. Erdinç Bey hoş geldiniz.
Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hızlı bir başlangıç yapalım. Erdinç Yasin Dinç kimdir? Girişiminizden de biraz bahsedin, hem de sizi oraya götüren hikayeyi de öğrenelim.
Ben Erdinç Yasin Dinç. Ee, Ankara'da aslında ben e, mimarlık eğitimi aldım ve daha sonra sektörde yaklaşık bir on yıl e, çeşitli bu mimarlığın ve inşaat sektörünün farklı alanlarında çalıştım. E, fakat işte bu sektörde çalışırken aslında bu malzemenin de e, ekonomisinin de çok sürdürülebilir olmadığını gördüm. E, daha sonra işte e, sürdürülebilir tarım ve sürdürülebilir malzemeler üzerine çalışmaya başladım. Şu anda da e, Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde eğitimime devam ediyorum. Bu araştırmalarımı yaparken de çeşitli malzemelerle e, tanıştım ve onları araştırmaya başladım. Daha sonrasında da mantar bazlı kompozit materyallerle aslında çok büyük potansiyel olduğunu gördüm ve onlar üzerine araştırmalarımı yoğunlaştırdım. E, şu anki girişimim de aslında bu materyalleri kullanarak tarım sektöründe halihazırda kullanılmakta olan işte bu plastik, ahşap, e, çimento bazlı materyaller ve tuğla gibi malzemelere alternatif, daha sürdürülebilir, daha ekonomik e, çözümler ve projeler üretmek üzerine bir girişim. AgriFungi ismi de.
AgriFungi.
Aynen.
AgriFungi.
Hı hı.
Mantar bazlı Kompozit materyaller.
Kompozit materyal.
Peki öncelikle tabii sizi tebrik etmek de istiyorum bir yandan. TÜBİTAK BiGG sermaye desteği almaya hak kazandınız.
Teşekkürler.
Yakında şirkette kuruyorsunuz. TÜBİTAK'ın BiGG desteği hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir deneyiminiz var sizin?
Ee, aslında ben bu malzemeyi çok uzun süredir araştırıyorum ve projeyi e, uygun destekler ve e, yatırımlar ararken aslında TÜBİTAK BiGG'in e, işte sürdürülebilirliğe, yenilikçi e, fikirlere ve aslında hani ticaretleşme potansiyeline de e, çok ön, önem, önem verdiğini ve daha e, teşvik verdiğini e, gördüm ve ona başvurdum ve çok heyecanlandım başvururken de çok hoşuma gitti yani. E, bu süreçte de aslında e, TÜBİTAK BiGG'in ve benim projemin birbirleri için çok uygun olduğunu gördüm.
Peki o günden, başvurudan bugüne geldiğinizde nasıl bir süreç?
Öncelikle tabii e, sizin SUCool'daki mentörlerimiz aracılığıyla fikirlerimiz aslında çok e, şey oldu, olgunlaştı. E, gerçekten hani projeyi daha derinlemesine araştırma fırsatı buldum bu süreçte tabii ki. E, birkaç elemeden geçtik. Bu elemelerin her birinde farklı deneyimler kazandım. E, ve projemin aslında potansiyeline ulaşmasında en büyük desteği e, TÜBİTAK BiGG ve e, siz değerli mentörlerimiz sayesinde kazandım yani. E, materyal teknik özellikler olarak e, bildiğimiz aslında suntaya yakın bir teknik özelliğe sahip ve onun e, ahşabın ve plastiğin kullanılabildiği yerlerde çoğunlukla birbirleri yerine kullanılabiliyorlar. Onlara bir alternatif üretebiliyor. E, ve yeni yeni daha e, bu yapı malzemeleri konusunda da bir atılım var dünyada. Hani daha üç dört senedir aslında bilinen bir malzeme yapı sektöründe. E, taşıyıcılık konusunda biraz sıkıntılı bir malzeme aslında ama o da geometriyle ve daha yeni teknolojilerle çözülebiliyor şu anda. Çok hafif bir materyal.
Eee, ve tarım sektöründe de aslında en büyük benim için avantajı tamamen yüzde yüz çözünebilir bir malzeme olması ve tekrardan gübre ya da yem katkısı olarak ekonomiye ka- katılabilmesi. Eee, o yüzden bu malzemenin geleceği aslında tarım sektöründe kendi, eee, tarımsal atıklar üzerinden de beslendiği için mantar, eee, hem tarımsal atıkları kendi kendine, eee, kullanılabilen, tekrardan üretime katan, aynı zamanda iş, bu, eee, kullanım alanı ya da işi bittikten sonra tekrardan üretime katılabilen bir malzeme aslında. O yüzden ben potansiyelini çok büyük görüyorum ve bir sürü aslında, eee, hafif yapı malzemeleri önceliğinde, daha sonra işte daha ağır yapılarda kullanılmak üzere bir sürü birçok alanda, eee, alternatif üretebileceğini düşünüyorum bu malzemenin. Benim projemde de aslında, eee, en sonunda da tabii bu tüm Türkiye'de, hatta köylerde ve kasabalarda da, eee, bunu kendi üretebileceği hub'lar kurup onlara destek vermek istiyorum.
Şahane. Son bir soru. Bir sonraki TÜBİTAK BiGG desteğine başvuracak olan girişimciler ya da Big Three'ne başvuracak girişimci adaylarına ne önerirsiniz?
Aslında öncelikle ilk önerim tabii ki başvurmaları direkt yani hani <laughs> fikrin hamlığına ya da fikrin, e, niteliğine bakmadan. Çünkü kendi fikirlerine inandıkları sürece hani sizin aslında bu, e, SUCool'da mentörlük verdiğiniz her fikri hani o konteksti dışında, e, her birine bir girişim, bir startup gözüyle baktınız direkt. Hani o şekilde yönlendirdiniz. E, kendi fikrine inanıyorsanız, e, direkt başvurun ve hani o süreçte size yardımcı olacak bir sürü insan olduğunu bilin. E, fikrinize inanmanız sadece yeterli yani bence bu süreçte.
Teşekkür ediyorum. Sabancı Üniversitesi İnovent'in konsorsiyum liderliğini yaptığı Çukurova Teknokent ve Namık Kemal Üniversitesi Teknoloji Gelişme Bölgesi'nin ortaklığını yürüttüğü Big Dream projesinde iki bin yirmi dört bir döneminde TÜBİTAK BiGG desteği almaya hak kazanan Erdinç Yasin Dinç'le birlikteydik. Kendisi de Çukurova'dan, Adana'dan buraya kadar geldi. Çok teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için. Yeniden görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim ben de.